One place, blocktube dot T V.
BlockTube nokta T V'de Perşembe yayını sürüyor. Saat on bir kırk dört. Piyasalar sakin bir nefes alırken kripto tarafında dikkat çeken bir gelişme var. CoinPaper'a göre Ripple'ın dolar bazlı stablecoin'i R L U S D Binance üzerinde işlemlere açıldı. Bu adım X R P Ledger desteğinin de yaklaştığına işaret ediyor. Kısaca açalım. R L U S D'nin büyük bir borsada listelenmesi Ripple ekosistemine olan kurumsal ilgiyi arttırıyor. Stablecoin tarafında güven ve likidite arayan kullanıcılar için bu tür hamleler önemli. X R P Ledger entegrasyonu tamamlandığında zincir üzerindeki ödeme ve DeFi kullanım alanlarının daha görünür hale gelmesi bekleniyor. Bu da Ripple cephesinde uzun süredir konuşulan gerçek dünya kullanımını biraz daha somutlaştırıyor. Burada kritik nokta şu. Piyasa sadece fiyatlara değil, altyapıya da bakıyor. Büyük borsalarla uyum, regülasyonlara yakın duruş ve teknik hazırlık projelerin ayakta kalma süresini belirliyor. Ripple bu alanda sessiz ama istikrarlı ilerliyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Stablecoin'lerin büyük borsalarda çoğalması piyasayı daha mı güvenli yapıyor yoksa rekabeti mi kızıştırıyor? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. BlockTube nokta T V'de ritim hiç düşmüyor. Şimdi kulaklığı biraz sıkıla, akışta enerjiyi yükselten bir parça geliyor.
One name, one place, blocktube dot T V.
Decentralized.